Arkadaşlar e, az önce bahsettim aslında. Aynı isimden fonksiyonu farklı parametrelerle de girebilirsiniz. E, önce basit bir örneğini yapalım. Sonra da yine buna göre değiştiririz. Şimdi önceki derste şöyle bir fonksiyon yazmıştık. Int toplam al. Toplam al bir diyelim. Bu neydi? Int a ve int b idi. Bunun için de hemen şöyle bir şey yapmıştık. Ee, int toplam veya sonuç, sonuç diyelim. Sonuç eşittir a ile b'nin toplamını al. Cout dedik. Ee, getir ekrana yazdır. Sonuç endline ve return değerine de direkt sonucu ver. Şunu daha önce yapmıştık. Arkadaşlar tabi tanımlamasını da yapalım. Kontrol C dedik. Kontrol V. Şimdi olay şu. Siz aynı toplam al olarak A, B, C yapmak için şunu yapardınız. Toplam al iki derdiniz. Ee, vazgeçtim. Şu biri sileyim, daha güzel ifade etmiş oluruz. Toplam al iki derdiniz. Toplam al üç derdiniz. Toplam al dört derdiniz. Farklı farklı üç parametreli, dört parametreli, beş parametreli. Hep toplam al. Değil arkadaşlar. Şöyle yapabilirsiniz. Int toplam al. Yine aynı parametreden girdim. Int a, int b, int c. Bakın bu defa üç parametre girdim. Ee, şurayı olduğu gibi kopyalayıp yapıştıracağım. Çok zaman kaybı yapmak istemiyorum. A, B artı C. Bakın bunu böyle yapabilirdiniz. Ardından kontrol C yine kopyaladım. Int D, D'yi de geldim şuraya koydum. Artı D. Şimdi bakın iki parametre, üç parametre, dört parametre girdim. Hatta içine birini değiştirebilirsiniz. Float yapabilirsiniz. Double yapabilirsiniz. Çok problem değil. Aynı isimlerle aslında eziyorsunuz. Diyorsunuz ki git bunu ez, bunu ez, bunu ez. Yani ezme yapıyorsunuz burada. Bunu ileriki konularda yine e, göre, göreceğiz arkadaşlar. Ama ben burada bahsetmek istiyorum size. Tamamını şurada da tanımlamasını yapalım arkadaşlar.
Int d'nin. Şimdi burada yapmış olduğumuz işlem arkadaşlar ezme işlemi. Aynı e, fonksiyon isminden üç defa tanımlama yaptık. Bakın şuraya geldim. Topla dedim. Neyle? iki ile beşi toplasın. Pardon, topla değil. Toplam aldı. Toplam al. üç, beş, altıyı toplasın. üç parametresini verdim. Toplam al. iki, beş, altı, sekizi toplasın. Arkadaşlar bakın. Hiçbirinde hata vermeyecek. Şurayı yorum satırı yapayım. Şu an derdimiz burada değil. Bakın. Aynı fonksiyonda farklı parametreler kullandım. Fonksiyon aynı fonksiyon. Ama parametrelerini değiştirdim. yedi, şura on dört, on, yirmi bir. Bakın toplamlarını da aldım. Bunu aynı şekilde arkadaşlar az önce yapmış olduğumuz kişi bilgilerine de ekleyebiliriz. Mesela kişi bilgilerini geldim. Aynen fonksiyonu kopyalıyorum. Yapıştırıyorum. Kişi bilgileri adı olabilir. String adı dedim. Arkadaşlar. Soyadı olabilir. String soyadı dedim. Şunu hadi Türkçe karakter kullanmayayım. Ve geldim. Kontrol C dedim. Adınız, soyadınız. Şurada adı, şurada soyadı. Arkadaşlar şimdi birinci de böyle yapmıştık yukarıda. Şunu yorum satırından çıkarayım. İkinci de diğerini kullanacağım ama bunun tamamını benim e, tanımlamış olmam gerekiyor. Fonksiyonlar listesinde hemen altını tanımlayayım. Evet. Adı, soyadı, yaş, boy, kilo ve cinsiyet. Geldim şuraya. Kişi bilgileri dedim. Ee, <clears throat> adı Yusuf, soyadı Işık, boy, pardon önce yaşmış. Ee, ha, bu arada arkadaşlar bunu söylemekte kesinlikle fayda var. Herhangi bir parametrenin yerini değiştiremezsiniz yazarken. Adı, soyadı, yaş, boy, kilo, Cinsiyet erkek. Bakın az önceki hatalarımızı alalım. Tekrar düzeltelim. Çünkü arada bir fark var. E'yi tırnak içinde yazacağımızı söylemiştik ama tek tırnak. Ama arkadaşlar bunlar string ifade. String ifadeleri tek tırnaklı değil de çift tırnakla yazıyoruz. Arasındaki fark bu arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Ee, şunun ardına aradaki farkı görmeniz için arkadaşlar. Şimdi değerlerimizi yazdık. Hemen ekran görüntüsü alalım. Bakın. Adınız Yusuf, soyadınız Işık, yaşınız otuz dört. Şurada bir e, sıkıntı var. Hemen sebebini bulalım. Hı, kısa olduğu için arkadaşlar. Buraya bir tab daha koyarsanız orayı düzeltecektir. Evet. Adınız Yusuf Işık, otuz dört, bir yetmiş sekiz, seksen sekiz. Yani bakın aynı isimle kişi bilgileri, kişi bilgileri parametrelerinde e, farklılık yarataraktan fonksiyon oluşturduk. E, şöyle bırakayım. Birincisinde tabi yukarıdan birincisinde birinci diğerini yazmıştık. E, dört tane parametre var. Bakın diğer birinde dört tane parametre var. Diğerinde parametre sayısı üç, altı tane. altı tane olduğu için diğerinde de altı tane parametre var. Yani hiçbir şekilde arkadaşlar buradaki sıralamayı değiştiremezsiniz. Yani önce cinsiyeti yazayım, sonra yaşı yazayım, o tanır falan yapamazsınız. Ya da yaş, kalkıp da bunu yazıyla yazamazsınız. Float yazıyla yazamazsınız. Kilo yazıyla yazamazsınız. Cinsiyet, e, kelime yazamazsınız. Harf yazacaksınız. Burada harf yazabilirsiniz arkadaşlar. String de bir, bir harf de string'tir sonuçta. Ama burada e, zıtlığını yapamazsınız. Arkadaşlar umarım faydalı olmuştur. Bir ezme yaptık. Bu konuyu ileride yine anlatacağız ama yine fonksiyon örneği olarak görmenizi istedim. Ee, ekran görüntüsü böyle kalsın. Hatta bir de yukarıyı göstereyim. Tek ekranda görmek isterseniz eğer. Main fonksiyonu ve devamı. Ve main'den önce de fonksiyonlarımın tanımlıyorum. Parametrelerini farklı değerler aldığını göstermek üzere tanımını yapıyorum. Bir sonraki ders görüşmek ümidiyle arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.